Doçent Doktor Ali Fuat Gökçe konuğumuz olacaklar. Hocam hoş geldiniz.
Merhabalar Merve Hanım, hoş bulduk. İyi yayınlar.
Teşekkür ediyorum. Ben de size yayınlar diliyorum. Sayın Gökçe, dün sizce ne yaşandı İran'da? Baştan onu sorayım.
Evet, e, Merve Hanım, önceden planlanmış bir politikanın e, sahaya uygulanması, yani konvansiyonel savaştan asimetrik savaşa geçişin e, İran ayağını gördük. Bunun Türkiye ayağı da e, Hakurk'ta uygulanmıştı. Yine Türkiye'de uygulanmak isteniyordu. Bunun bir ayağında İran'da uygulandı.
Asimetrik bir savaşın başlangıcı mı diyorsunuz siz?
Evet, evet, asimetrik bir savaşın başladı.
Zaten uzun yıllardır e, Orta Doğu'da asimetrik bir savaş görmüyor muyuz biz? Ne yazık ki izlemiyor muyuz?
Şimdi şöyle, şöyle Merve Hanım, bakınız. Şimdi İsrail bir e, savaşa başladı Hamas'la. E, bu işte küresel sermayenin e, e, belirlemiş olduğu hedefler doğrultusunda bir savaşa başladı. Biz o zaman şunu söylemiştik. Eğer İsrail bu savaşta yenilgi alırsa ya da başarısız olursa, ki başarısız olduğunu eski Genelkurmay Başkanı söyledi İsrail'in.
Hı hı.
Bu, bu durumda e, mutlaka Amerika Birleşik Devletleri'nin sahaya ineceğini ama kendi askerleriyle değil, vekil güçleriyle, terör örgütleriyle sahaya ineceğini ve özellikle de P K K, P Y D'yi bu alanda kullanacağını, bununla birlikte D A E Ş'i de bu alanda kullanacağını belirtmiştik. Özellikle Suriye ile bir kapışma olursa kara ordusu bağlamında bunu belirtmiştik ve sonunda da bu oldu. Bugün İsrail dokuz Tugay kadar kuvvetini Gazze'den çekiyor. Peki Gazze'de kim savaşacak?
Hı hı.
Savaşacak kimse kalmadı. E o zaman o, o bölgede de bir e, mevzi savaşı ya da drone savaşı, adına ne dersek, ya da e, düşük yoğunluklu bir savaşı kabul ettiğini gösteriyor. E peki diğer cephelerde, Lübnan'da olsun, diğer yerlerde olsun ki yine bunun satır aralarında, yani İsrail eski Genelkurmay Başkanı yapmış olduğu e, konuşmanın, açıklamanın satır aralarında görüyoruz. Savaşı kara ordusu bakımından kaybettik, yani başarısız olduk ama bu savaşı sürdürmeliyiz. Peki nasıl sürdürecekler? O zaman bu savaşı kaybetmelerine neden olan ülkelere karşı bir asimetrik savaş, yani vekil terör örgütleriyle bir savaş ilan ettiler şu an.
Şöyle şunu sorayım bu noktada, yani e, açıkça siz şunu anlatıyorsunuz: Hamas'a destek veren e, ülkelere karşı asimetrik bir savaş başlatılacak.
Evet.
Peki bu ülkeleri, İran'ı Hizbullah'a destekledi, onun bir vekil gücü olduğu için Hizbullah'ın Hamas'a desteği sözlü olarak bunun kesinlikle açıklanmadı ama yani biz her zaman zaten savaştayız dedi Nasrallah yaptığı ilk açıklamada yedi Ekim'in ardından. Peki bu İran için caydırıcı bir şey mi olacak? İran bununla mı tehdit edilecek?
Hayır, buna tehdit edilme değil. Sadece İran'ın dikkatini, yani bunun içerisinde tehdit bir kısmı da olabilir ama İran'ın da dikkatini kendi iç sorunlarına çekerek bölgedeki e, faaliyetlerini biraz azaltması yönünde bir işaret. Yani şunu söylüyor buradaki güçler. Ben istersem sizin Yemen'de, Lübnan'da, e, Gazze'de desteklediğiniz kuvvetlere karşı ben de sizin en değer verdiğiniz bir kişinin mezarının yanında, kenarında sizin içinizde bir saldırı yaparak size zarar verebilirim mesajı veriyor İran'a. Ama İran bununla tabii e, bu mesajı e, köklü bir devlet geleneğine sahip olan İran da bu mesajı ne kadar algılayacak ya da ne kadar cevap verebilecek onu da bekleyip göreceğiz. Ama şunu da söylemek lazım.
Aslına bakarsanız İran kendi içinde hep rasyonel kararlar veriyor. Yani kendi çıkarlarına e, zarar gelmeyecek yönde bölge çıkarlarına çok da e, önemde, önem sırasında geride yer alıyor ama kendi içinde İran sizin söylediğiniz devlet geleneği içinde kendi çıkarlarını gözeterek hareket ediyor.
Evet.
Şimdi bu durumda da dün D A H'a yönelik bazı tehditler, uyarılar geldi İran'dan. Şöyle bir şey, yani bu terörün kaynağını aslında terörü destekleyenlerin kimin olduğunu herkes açıkça biliyor. Bizde de öyle. Terör saldırılarının ardından yapılan açıklamalar bu yönde, bu tonda. İran'da buna benzer bir açıklama gelir mi sizce?
Zaten Merve Hanım, bakınız geçtiğimiz yıl Astana sürecinde Tahran'da yapılan bir toplantı vardı. Liderler, Rus lider Putin, Sayın Cumhurbaşkanımız ve e, İran Cumhurbaşkanı yapmış olduğu o toplantının ardından, zirvenin ardından her üç liderin yapmış olduğu açıklamada bölgedeki, yani Suriye'deki ve Irak'taki terör gerçeğinden bahsedilerek buna da destek veren ülkenin Amerika Birleşik Devletleri olduğunu her üç lider de söylemişti. Dolayısıyla e, İran da bunu biliyor. Irak da bunu biliyor. Biraz Irak yabancı.
Bilmek başka, bunu bu tonda açıklamak, bu tonda yanıt vermek başka.
Evet.
İran bunu yapar mı?
İşte, işte bakınız Irak Cumhurba- e, Dışişleri Bakanı Türkiye'ye gelmesi oldukça önemliydi. Irak Dışişleri Bakanı Türkiye'ye geldi. Ardından bir Hakurk'a Türk e, Silahlı Kuvvetleri'ne bir saldırı girişimi yapıldı. İran Cumhurbaşkanı e, Türkiye ziyaretinde bulunacaktı. Öncesinde böyle bir saldırı girişimde bulunarak doğal olarak da bu ertelendi. Burada ne demek istiyorum? Bakınız burada bir e, ortak hareket, bölgedeki bölgedeki ortak hareket etmek isteyen ülkelere mesaj.
Bize mi mesaj vermeye de çalışıyorlar aynı zamanda diyorsunuz?
Yani şunu söylüyoruz hep. Bu bölgede bir terör gerçeğini tüm ülkeler kabul ediyor. Terör destekleyen ülkeyi de kabul ediyor. Ama buna karşı birlikte hareket edebilmek için Bir e, konsensüs sağlanması lazım. Bu da konuşularak, görüşülerek yapılması gerekiyor. İşte bu süreci aksatmak, bu süreci zayıflatmak için bir politika izleniyor. Aynı zamanda Türkiye gibi, İran gibi Hamas-İsrail savaşında gerçekçi politikaları izleyen ve bu konuda samimi davranan ülkeleri ve İsrail'in bu konuda yenilgi almasını sağlayan ülkelere yönelik de burada bir e, faaliyet, bir politika izleniyor.
Peki.
Kendi iç sorunlarınıza dönün şeklinde. Bunu bu şekilde, yani işte İran toplantısının da ertelenmesi bu şekilde değerlendirilebilir.
Peki sizce te bu şekilde değerlendirilir. Peki aynı şekilde terör örgütü P K K'nın Suriye'nin kuzeyinde, İran kuzeyindeki o hareketlenmesi, e, arka arka hem Türk Silahlı Kuvvetleri'nin hem MİT'in operasyonları, işte bugün e, uzun sürenin ardından ilk kez e, yurt içinde bir baskın, bir mağara ele geçirildi e, Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından ve hem Türk Silahlı Kuvvetleri hem MİT o terör saldırılarının ardından çok yoğunlaştırdılar e, operasyonlarını. Bunlar da mı aynı çerçeveden değerlendirilmeli sizce?
Tabii ki bakın Merve Hanım, yılbaşı gecesi öncesinde e, güvenlik güçlerinin İstanbul'da eylem hazırlığında olan, sinagoglara eylem hazırlığında olan DAEŞ militanların yakalaması çok önemli. Şimdi bunların bir eylem yapması durumunda e, dış basında, kamuoyunda ya da işte e, bu cemaatlere yakın, yani Yahudi cemaatine, Yahudi gruplara yakın tarafların Türkiye ile ilgili açıklamalarını düşünebiliyor musunuz? Yani böyle bir saldırı olduğunda. Ya da dün e, MİT'in, Mossad'ın ajanlarına yapmış olduğu operasyonda ele geçirilenlerin e, e, kimliklerine baktığımızda bunların birçoğunun Suriyeli olması, acaba Türkiye'de bir Suriyeli mültecilerle Türk e, toplumu bu mültecilere hassas olan bazı kesimler arasında bir karışıklık çıkarılması isteniyor mu diye kafalarımızda soru işareti var.
Operasyon.
Ne demek istiyorum? Bakınız şimdi bu e, eğer bunlar ele geçirilmeseydi Suriye kimlikli bir kişinin, ajanın herhangi bir tanesinin Türkiye'de herhangi bir metropolde bir e, saldırı, sabotaj ya da suikast eyleminde bulunması durumunda ve bunun kimliğinin açıklanması durumunda, ki doğal olarak açıklanacak ele geçirildikten sonra sağ ya da ölü açıklanması durumunda bu sefer işte e, Türkiye'de buna hassas olan mülteciler konusunda ön yargılı ve hassas olan kesimlere der üzerinden bir provokasyon yapılarak Türkiye'de bir karışıklığa itilme durumu söz konusuydu. İşte bu operasyonlar hem güvenlik güçlerinin yurt içinde yapmış olduğu operasyon, hem Milli İstihbarat Teşkilatı'nın iki yüz kilometre derinlikte yapmış olduğu operasyon. Bu çok önemli, iki yüz kilometre derinlik. Yani Türk e, Silahlı Kuvvetleri'nin Milli İstihbarat Teşkilatı'nın oradaki etkinliğini göstermektedir.
Evet.
Ve aynı zamanda Milli İstihbarat Teşkilatı'nın ve diğer istihbarat teşkilatlarının, emniyet ve jandarmanın yurt içindeki çalışmalarını bu şekilde yoğunlaştırması buradan gerek, evet.
Olası tedbirleri tespit edip öncesinde bunlara yanıt vermek diyorsunuz bu operasyonların amacını.
Tabii yanıt vermesi gerekiyor. Aksi takdirde Mossad'ın ve C I A'nin birlikte planladıkları bazı projelere E, e, Türkiye'de de uygulanması demek olur.
Hı hı.
Bu da e, e, tam da onların istediği bir durumdur. Amerika'nın ve İsrail'in istediği bir durumdur. Türkiye'nin tüm dikkatini oradan uzaklaşarak kendi iç sorunlarına yönetmesini istedikleri için de böyle bir politikayı izle, izliyorlar. Bu da bizim aleyhimize olur. Ama bunu Milli İstihbarat Teşkilatı, Silahlı Kuvvetleri, Güvenlik Kuvvetleri etkin bir mücadele. yedi gün yirmi dört saat değil, adeta yedi gün kırk sekiz saat mücadele ederek, dakika dakika, saniye saniye hiç durmadan mücadele ederek bunu da sağlıyorlar. Bunu da belirtmek gerekiyor Merve.
Peki. Çok teşekkür ediyorum Doçent Doktor Ali Fuat Gökçe. Hocam kolaylıklar diliyorum.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Derli toplu bir değerlendirme oldu. <clears throat> Tüm olayları arka arkaya yaşanan birlikte değerlendirdik. Daha çok konuşacağız elbette. Şimdilik çok teşekkürler.